Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Daha çok piyon oyunsonlarında kullanabileceğiniz bir yöntem olan üçgenleme yönteminden bahsedeceğim. Üçgenleme yöntemi hangi ihtiyaçtan dolayı ortaya çıkmış, nedir, nasıl işlenir, bunu birlikte görelim, inceleyelim arkadaşlar. Hemen karşımızdaki konum ile de başlayalım. Sıra beyazlarda. Beyazlar bir piyon önde. Kazancı oynayan taraf beyazlar. Peki nasıl kazanır? Burada kendinize iki üç dakika süre verin. Videoyu durdurun ve beyazların kazanca giden yolunu tahmin etmeye, bulmaya çalışın. Bunu yaparken her zaman bir hakkınız varmışçasına düşünün. Çünkü biliyorsunuz turnuvalarda, yarışmalarda e, hamle geri almak mümkün değil. E, verdiğiniz kararın sonuçlarına katlanmak zorundasınız. Dolayısıyla antrenman yaparken de, satranç çalışırken de bu ciddiyetle e, çalışmanız yaptığınız antrenmanın kalitesini, verimliliğini arttırır. Bu da son derece önemli. Zamanınızı daha ekonomik, daha verimli kullanmanız gerekiyor. Evet. İlk bakışta şah, e, beyazların şah ile yapacağı hamlelerin e, çok yararlı olamayacağını görüyorsunuz. Çünkü siyahlar şah C altı gelerek daha dirençli bir konum elde eder. Dolayısıyla burada geriye kalan tek bir seçenek C altı hamlesi ile piyon fedası oluyor ki biraz düşündüğünüz zaman bu piyonu geri alabiliyorsunuz. C altıya bakalım. C altı ile piyonumuzu verelim. Siyahlar B C altı alırsa, ki B C altı alması zorunluymuş gibi gözükse de, mecburiymiş gibi gözükse de diğer seçeneklere de bakacağız. B C altı ile alırsa şah C beş geleceğiz. Piyona yapışacağız. Siyahlar burada şah C sekiz ya da şah D sekiz ile piyondan uzaklaşmalı. Ama ne yapmalı biliyor musunuz? Şah D sekizi seçmeli. Neden? Çünkü e, şah D sekizi seçtiğinde beyazlar kazanca gidebilmek için opozisyon bilgisine dikkat ederek burada piyonu almamalı. Piyonu almamalı. E, şah D altı gelerek devam etmeli arkadaşlar. İşte siz de böylesi e, zekice vereceğiniz cevaplarla rakibinizin sürekli bilgisini, dikkatini test etmeniz, ölçmeniz, kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şah D sekize eğer kalkıp beyazlar hemen piyonu alırsa refleks e, göstererek, siyahlar da şah C sekiz gelir, opozisyonu kurar arkadaşlar. Biliyorsunuz şahların arasında bir kare ya da üç kare kalacak şekilde karşı karşıya gelme durumuna opozisyon denir. Ve opozisyonu hangi taraf oluşturduysa, bakın burada siyahlar oluşturuyor, o taraf avantaj elde eder. E tabi şimdi burada siyahların piyonu olmadığı için elde edeceği avantaj bu oyunu beraberliğe taşımaktır. Ki öyle de oluyor. Beyazlar piyonu sürerek şah çektiğinde siyahlar şah B sekiz ile piyonun önüne geçiyor ve beyazlar piyonunu kaybetmemek için şah B altı gelmek zorunda. E bu durumda da siyah şahın kurallara uygun oynayabilecek bir hamlesi kalmadı.
Ama şah çekilmediği için de e, şahın kendisi de güvende olduğu için bu duruma biz ne diyoruz? Pat diyoruz ve patın da bir beraberlik türü olduğunu biliyoruz. Evet. Fakat geri geldiğimizde siyahların şah D altı cevabına beyazlar şah C altı almak yerine şah D altı gelebilir ve opozisyonu kuran, opozisyonu e, kazanan taraf beyazlar olurdu. Ve bu da e, piyonunu e, vezir çıkmasını sağlardı. Şöyle ki burada siyahların elinde iki seçenek var. Ya C altı, C beş sürecek ya da şah C sekiz gelecek. Ama C beş sürmesi anlamsız. Çünkü beyazlar B yedi sürdüğü zaman siyah şah yaklaşamıyor ve göstere göstere vezire ya da kaleye dönüşerek mat ediyor beyazlar. Dolayısıyla burada şah C sekize bakmamız gerek. Fakat ona da beyazlar şah C altı gelerek o pozisyonu alıyor. Devamında şah B sekiz, B yedi sürüyor. Siyah şah mecburen A yediye kaçtığında ise vezir çıkmadan önce şah C yedi gelerek B sekiz karesinin kontrolünü sağlıyor beyazlar. İşte şah A altı, vezir çıkıyor. Evet. E, ben burada öğrencilerime şu, şu minik soruyu da soruyorum. Mesela şah A beş gitti. E, siyahlar mecburen. Burada beyazlar iki hamlede mat eder. Siz de videoyu durdurun ve otuz saniye süre verin. Böyle minik sorular, e, dersin içine yerleştirebileceğiniz böyle minik sorular e, derse olan dikkati, e, ilgiyi arttırır. Hem de e, öğrencinizin de e, zinde mi değil mi, dikkati açık mı ya da burada belki ilk defa göreceği bir yöntem vardır. Onu e, doldurursunuz. Bu açıdan böyle çalışmalar öneriyorum. Mesela burada iki hamlede nasıl mat olur? Veziri B üçe gelirsiniz. Şahın A dörde gitmesini engellersiniz ve A altıya zorlarsınız. Şah A altıya gittiğinde de vezir B altı matı dersiniz gibi enteresan şeyler de örneklerin içine yerleştirmelisiniz. Geri geliyorum. Neden geri geliyorum? Çünkü C altı ile biz bu oyunu beyazlara kazancıya e, götürdük ama B C altı cevabına bakarak kazancı gittiğini gördük. Burada doğru cevap C altı hamlesine doğru cevap şah C sekiz arkadaşlar. Evet, şah C sekiz hamlesi ile B yediyi koruyarak siyahlar oyunu beraberliğe götürür. Zaten burada e, C B yedi alınırsa şah B yediden sonra beyazlar hiçbir şekilde opozisyonu alamayacağı için e, bu oyun beraberliğe gider. Hemen hızlıca göstereyim. Şah C beş. Burada siyahlar üç kareden hangisine gitmeli? Ortadakine gitmeli. Daha doğrusu piyonu opozisyon yapmalı diyebilirsiniz ya da bekleme karesi diyebilirsiniz. Şah B sekizde bekler. Neyi bekler? Beyazlar şah C altı geldiğinde şah C sekiz ile opozisyon, B yedi, şah B sekiz, şah B altı sonrası pat durumu oluşur.
Geri geldim. C B yedi yerine C yedi sürse hocam kazanmaz mı? Maalesef kazanamaz. Şah D yedi gelerek ve devamında şah C sekiz, şah D yedi bekleyerek bu oyunu beraberliğe götürür. Çünkü beyaz şah daha fazla yaklaşamaz. Daha fazla yaklaşırsa pat durumu yine oluşur. Peki e, öğretmenim burada şah D altı gelsin. E, bu, bu da mı beraberlik olur? Evet arkadaşlar. Burada artık şah B, şah e, B sekiz gelir. Şah D sekiz gelemez çünkü C B, C B yediden vezir çıkardı. Şah B sekiz gelir, gelir ve bu oyun beraberlik olur. Neden beraberlik olur? İşte sürerse şah C sekiz dedik. E, alırsa zaten şah B yediden sonra o pozisyonu tutuyor siyahlar. Şah D yedi hamlesinde de burada artık e, siyahlar B C altı alır. Şah C altı aldığında da şah C sekiz ile tekrar o pozisyonu elde eder. O zaman en baştaki konuma geri geliyoruz. C altı bize bu oyunu kazandırıyormuş gibi gözüküyor. Fakat C altıya şah C sekiz yanıtından ötürü oyun beraberliğe gidiyor. Peki bizim burada ne ihtiyacımız var? Elimizde hamle yok. Başka hamle yok. Şahla yapacağımız hamlelere şah C altı var dedik. E, C altı hamlesi de çalışmıyor. Ne yapacağız? Keşke hamle sırasını siyahlara verebilseydik diyorsunuz değil mi? Evet. Çok ilginçtir ki satranç oyununda hamle kazanmak, rakipten hamle önde olmak çoğu zaman çok önemli, fark yaratan, sonucu etki eden bir e, faktör. Evet, hamle önde olmak, hamle kazanmak. Ama bazı anlarda da hamlenizi, hamle sıranızı rakibe vermek istersiniz. Çünkü ancak o du- durumda düğüm çözülür. İşte bu konumda e, o anlardan biri. Beyazlar hamle sırasını rakibe devretmek istiyor. Peki biz bu durumlarda neye ihtiyaç duyarız? Yedek hamleye. Evet, yedek hamleye ya da bir başka tabirle bekleme hamlesine ihtiyaç duyarız. Fakat burada beyazların bekleme hamlesi yok. Yok çünkü e, şahla yapacağı hamle şah C altı, piyonu sürünce de zaten oyun akıyor. Peki bekleme hamlesi, e, yedek hamlesi olmayan durumlarda ne yapacağız? İşte üçgenleme yöntemi e, bu durumlar için, bu çıkmaza düşülen durumlar için keşfedilmiş. Üçgen çizerek arkadaşlar hamle kaybedeceğiz. Evet, bildiğimiz üçgen şeklini, geometrik şekli çizerek hamle kaybedeceğiz. Bilerek hamle kaybedeceğiz. Çünkü rakibe hamleyi bırakmak istiyoruz. Dolayısıyla burada şahımız ile bir üçgen çizeceğiz. Bakın şah E beş. Üçgenin ilk çizgisini çektik. Siyahlar dediğim gibi burada şah C altı gelmeli. Şah E yedi gibi bir hamleye oynarsa Hemen C altı sürer beyazlar ve B C altıya e, B yedi sürerek vezir çıkar. E, dolayısıyla şah E yedi hamlesi olmaz. Geri geldim. Şah C altı daha dirençli. Bakın ilk çizgiyi çekmiştik. Şimdi şah D dört gelerek ikinci çizgiyi çekiyoruz. Şah D dört. Siyahlar mecburen şahını eski yerine geliyor. Bakın birinci çizgi, ikinci çizgi, üçüncü çizgiyi de çektik mi? Burada minik bir üçgen şekli oluştu. Ve şah D beş geldiğimizde işte hamle sırasını rakibe verdik. Rakibe bıraktık. İnanılmaz güzel bir yöntem. Hoş bir teknik. E, maçlarda çok sık çıkmayabilir ama çıkarsa da size puan kazandırır. Bunu unutmayın. E, hiçbir bilgiyi bu benim maçlarıma çıkmaz, bu çok düşük ihtimal diye incelememezlik yapmayın. Çünkü o inceleyeceğiniz yöntem size bir fikir e, sunar, e, bir incelik sunar. E, dolayısıyla e, satrançla ilgili çalışacağınız bilgilere e, değersiz gözüyle bakmayın. Satranç kariyeriniz boyunca çıkar veya çıkmaz. Fark etmez. Sen oradaki işlenen mantığı, yöntem, yöntemin e, özünü anla. Başka bir yerde, başka bir e, formatta tek, e, kullanabileceğin bir bilgiye dönüşür. İşe yarar bir e, seçenek olur. Evet, artık oyun burada kayıp. Çünkü siyahlar nereye oynarsa oynasın. Mesela en dirençlisi diyelim ki e, şah C sekiz olsun. E, burada C altı sürersek arkadaşlar ne dedik burada? Şah B sekiz gelir. Beraberlik olur. Burada şah E altı ile çapraz opozisyon yapacağız. Çapraz yönde şahların karşı karşıya gelme durumu. Aradaki kare sayısı bir, üç olacak. Şah E altı geldik. Şah D sekiz gelsin. Şah D altı geldik. İşte normal opozisyon. Dikey opozisyon diyelim. Şah C sekizi de şah E yedi kare tutarak e, rakip şahı itekliyoruz. Şah B sekize gidiyor. Şah D yedi gelerek kare tutarak rakibi itekliyoruz. Daha fazla yaklaşamayız. Çünkü pat durumu oluşur. Ama burada C altı hamlesi ile oyunu kazanırız. Ee, burada bırakmayacaksınız örneği tabii incelerken. Ee, şu soruyu soracaksınız. Zaten şah B sekize C yedi C sekiz kazandınız görüyorsunuz. Peki B C altıya nasıl kazanç var? Tabii ki de e, şahı C sekize ya da C yediye gelerek kazanırsanız bu durum pat olmaz. Çünkü siyahların kurallara uygun oynayabileceği bir hamlesi var. B yedi, sonra vezir çıkıp devamında da zaten hemen mat geldi. Evet, üçgenleme yöntemi için e, bu örnek çok güzeldi. E, üçgenleme yönteminin arkadaşlar e, kullanıldığı başka bir e, örnek göstermek istiyorum sizlere. Piyon oyun sonu dışı.
Üçgenleme ile ilgili e, benim başıma hiç bir şey geldi mi, konum geldi mi diye sorabilirsiniz. Benim satranç kariyerimde, satranç şu ana kadar oynadığım oyunlar arasında sadece bir defa arkadaşlar üçgenleme yöntemine ihtiyaç duydum. Evet, sadece bir defa. Ve o anda e, benim için puan önemliydi. O puanı kazandım. E, o maçı göstereyim size. Sonra e, diğer örneği göstereyim. Bakın bu konumda e, ben beyazlarım. E, kaleye karşı fil mücadelesi var. Yani siyahlar kalite önde. Ama ben de tehlikeli geçer piyonlara sahibim. G altıda ve F, F, F dörtte tehlikeli geçer piyonlarım var. Siyah kaleyi sıkıştırmayı başarmışım. Ve burada e, durum e, Zugzwang'a sürüklenmiş. Yani siyahlar hamlesiz e, kalmış. Dolayısıyla mesela burada şah F sekiz oynayabilir. Çünkü kalesiyle hamlesi yok. Şah F sekiz oynadığında eğer ben dikkatsizce hemen şah F altı oynasaydım maçta e, kale F yedi ile sürpriz bir e, kalite fedası, kaliteyi geri vererek G F yedi sonrası da pat durmuş oluşurdu. Kazanabileceğim oyunu beraber yap- yapardım. Gördüğünüz gibi satranç oynarken tahtadaki hiçbir konumu küçümsememeniz gerekiyor. Tahtadaki olanakları küçümsersen e, cezalandırılırsın. Bunu asla unutma. Rakibi küçümseyebilirsin ama tahtadaki hamleleri küçümseme. Tahtadaki olanakları küçümseme. Tahtadaki olanaklar her zaman e, seni yanıltabilir, şaşırtabilir. Buna emin ol. Burada şah F sekiz oynasaydı rakibim şah E altı gelerek e, kale F yedi, G F yedi, G F yedi sonrası pat olma fikrini yok edecektim. Ve F piyonumu sürerek oyunu kazanacaktım. Rakibim zaten bunu gördüğü için kale F yediye burada e, başvurdu. Ben de G F yedi aldım, şah F yedi aldı, o pozisyonu aldı. Şah E beş geldim, şah E yedi geldi, o pozisyon. F beş sürdüm, güzel. Şah F yedi geldi. Ben de F altı sürdüm. Hay hay. Siyahlar geriye gideceği üç kareden bekleme karesi olan F sekiz karesini tercih etti. Çünkü ben E altıya gelirsem E sekize gelecek. Piyonu sürdüğümde önüne gelecek, pat durumu oluşacak. Arkadaşlar bu örnek üçgenleme yönteminin e, kitaplarda anlatılırken en çok kullanılan e, konumudur. Evet, üçgenleme yöntemini kitaplardan baktığınızda ilk, çoğunlukla ilk örnek olarak bu sizin karşınıza çıkar. Ve ben bu örneği bildiğim için e, burada e, üçgenlemeyi yaptım. E, çünkü burada üçgenleme yapmazsanız kazanamıyorsunuz. Bakın şahı F beşten gelip G altıya girmek isterseniz olmuyor. Şah F beş gelirsen şah F yedi geliyor, tutuyor burayı. E geri gidersem o da geri gidiyor, bekliyor. Şah E altı gelirsem şah E sekiz opozisyon yapıyor. Sürürsem önüne geçer, gelince pat oluyor. E ne yapacağız burada? Hamle sırasında rakibe vermek istiyorum. Fakat yedek hamlem yok. Bekleme hamlem yok. Üçgenleme çizeceğim. Burada e, çizdiğim üçgenleme Çizdiğim üçgenleme, bir dakika, kale F yedi, G F yedi, şah F yedi, şah E beş, şah E yedi opozisyon sürdük, geldi. Şah F sekiz. Burada üçgenleme çizmek için şahımla F dörde geldim. F dörde geldim. Evet, F dörde geldim. Eğer siyahlar kalkıp da e, şahını F yediye gelirse hatalı olur. Çünkü şah F yedi karesi mayınlı karedir. Öyle bir tabir de var. Bunu da başka bir e, paylaşımda gösteririm. Şah F beş gelirim. Siyahlar geri gitmek zorunda kalacak. Ve şah G altıdan girip H altıyı alırım. İki piyonla daha kolay kazanırım. Dolayısıyla şah F dört geldiğimde siyahlar beklemeli. Bekledi. Bakın ilk çizgiyi çizdim. İkinci çizgiyi çiziyorum. Şah E dört. Yine şah F yedi gelemez. Şah F beş geldikten sonra şah G altı içeri girerim. Şah F sekizi beklemek zorunda. Zaten benim üçgende tamamlandı. Şah E beş geldim. Artık nerede beklerse beklesin. Şah E sekizde beklesin. Ee, şah E altı geleceğim. O pozisyonu alacağım. Ee, şah F sekiz geldiğinde F yedi süreceğim. Şah G yedi geldiğinde şah E yedi geleceğim. Şah E yedi geldiğinde ne yapacağım? Eğer hızlıca burada vezir çıkarsanız pat oluyor arkadaşlar. Bakın vezir çıktığımız anda şahın gidecek yeri kalmıyor. Ve şah çekeme, çekim, çekmediğimiz için de oyun patla bitiyor. Burada istersen kale çık, istersen e, şah F altı gelerek siyahları şah H sekize sürükle. Sonra vezir çık, şah H yediye de vezir G yedi mat et. Harika bir kazanç. E, benim de satranç kariyerim boyunca böylesi bir örnek çıktı. Bir de size arkadaşlar e, üçgenlemenin e, kullanıldığı farklı örnekler de olabilir. Mesela vezire kale mücadelesinde e, kullanılıyor. Bakın bu konum Philidor konumu olarak biliniyor. E, bin yedi yüz yetmiş yedi yılında incelenmiş bir örnek. Ne kadar eski bir örnek. E, François Philidor'un e, incelediği bir örnek. Diyor ki vezire kale mücadelesinde bu konuma ulaşırsanız oyun kazanç. Yeter ki sıra siyahta olsun. E, siyahta olduğunda oyun nasıl kazanç olduğunu önceki paylaşımımı göstermiştim. E, bu videonun da açıklama kısmına e, arkadaşlar e, onun o videonun linkini e, koyacağım. İncelemek isteyenler, vezire karşı kale mücadelesi nasıl kazanç elde ediliyor görmek isteyenler bakabilir. Fakat bu durumda sıra beyazda. Sırayı siyah, siyah nasıl veririz? Üçgenleme yöntemini kullanabiliriz. Nasıl mı? Bakın yine üçgen çizecek ama bu sefer büyük bir üçgen çizecek. Vezir E beş şah. Bakın vezir E beş şah. Şah C sekize giderse mat olur. Dolayısıyla şah e, A sekize ya da A yediye gitmesi gerekiyor. Fark etmez. A sekize gitsin. İlk çizgimizi çizdik. İkinci çizgimizi çiziyoruz. Vezir A bir şah. Kale A yedi gelirse vezir H sekizden mat eder, bunu gördünüz. Şah B sekiz zorunlu hamle. Ve bakın üçgenimiz tamamlandı. Vezir A beş geldiğimde hamle sırasını rakibe verdim. Ve bu oyun artık kazanç. Ee, önceki paylaşımımdan dilerseniz nasıl kazanç olduğunu da inceleyebilirsiniz. Yani üçgenleme E, hamle sırasını rakibe vermek istediğimizde elimizde yedek hamle, bekleme hamlesi olmadığında başvuracağımız, kullanacağımız bir yöntem. Üçgen çizerek, çizerek e, hamle sırasını, hamleyi rakibe verebiliriz. Umarım keyifli, yararlı bir paylaşım olmuştur sizler için. Arkadaşlar tekrar görüşeceğiz. Takipte kalın, satrançta kalın, hoşça kalın arkadaşlar.